Merhaba, Mo Talks'a hoş geldiniz. Ben Ezgi Sorman. Vardığınız yer bir meditasyon okulu platformudur. Yani kemerlerinizi bağlayıp ayaklarınızı da hissetmenizi tavsiye ederim. Bütünlük hissi gökkuşağındaki yedi renk gibi içimizdeki tüm renkleri bedenleyerek başlar. Her renk içinde kendi frekansını, her frekans birkaç kavramı, her kavramsa hisleri barındırır. Biz içimizde bu hisleri uyandırdığımızda hayat da bize uyanmaya başlar. Bütüne yolculuğumuzda üçüncü durağımıza geldik. Kırmızıdan, turuncudan geçip vardık sarıya şu anda. Üçüncü durağımızın rengi sarı. İlk durakta kırmızıda ben demiştik, ben de varım. İkinci durağımızda turuncuda ben hissedebiliyorum, hissetmeye izin verebiliyorum dedik. Üçüncü durak sarıda ben harekete geçebilirim diyoruz. Benim eylem halim. Kendi kimliğimi kurgulamaya başladığım, algılamaya başladığım, farkına varmaya başladığım yerler. Ben adım atabilirim, ben ileriye gidebilirim dediğim durak burası. Tabii ki ben ileriye gidebilirim, ben adım atabilirim derken ne kadar çok ben dediğimizin de farkına varalım burada. Burası kendi güneşimizle, içimdeki ateşle, aynı zamanda da kendi insan kimliklerimle buluştuğum yer. Dolayısıyla da çok fazla ben dediğim yer, egonun yavaş yavaş kendisini artık güneş gibi parlatmak istediği, aynı zamanda da kimliklerimizi korumak istediği bir yer. Dolayısıyla da irade ve nefs burada önem kazanıyor. İrade gücü ve nefs hakimiyeti. Ben dedikçe işte benim alanım, benim sınırlarım, benim prensiplerim, benim arabam, benim evim, benim ilişkim, benim eşim, benim işim dedikçe egoyu biraz daha yüceltmeye başlayabiliyoruz. Eğer irade gücü ve nefs hakimiyetiyle ilgilenmez isek kendimizi utanç duygusuna doğru götürebilecek yerlere doğru gidebiliriz. Her nasıl biz ikinci durağımızda e, turuncuyla ilgili konuşurken dedik ki orada bir suçluluk duygusu hakim, bizi aşağı çeken duygu, karanlık duygumuz suçluluk. Burada da utanç duygusu e, ön plana çıkıyor. Utanç duygusu e, evet gölge tarafı olmakla birlikte bizi geliştirmek ve dönüşüme zorlamak için var burada.
Eğer e, bu iradenin ne demek olduğunu ve nefsin neden var olduğunu, bize ne gösterdiğini, nasıl eğitmek istediğini öğrenirsek, utançla da bir şekilde ne yapabileceğimizi bulabiliriz. Utancı ve iradeyi anlayıp kavrayıp hallettiğimizde özgüven ve cesarete ulaşabiliyoruz. Üçüncü boyuttaki hayat veya dünya dediğimiz yerdeki kimliğimizi, insanlığımızı, insan olma halimizi oturtmak üzere sarının enerjisinden, sarının mesajlarından ve bilgeliğinden faydalanıyoruz. Tıpkı güneş gibi, dünyamızı aydınlatan güneş gibi aslında kendi içimizdeki kişisel güneşlerimizi fark ediyoruz, onunla ilişkiye geçiyoruz ve oradan yola çıkarak benim de bir güneşim var içimi parlatan diyerek o ışıktan yola çıkarak kimliğimi bu dünyada ortaya koymaya başlıyorum. Üçüncü durağımız, üçüncü çakramız ya da solar plexus'ımızda ben diye adlandırdığım insan kimliğimi tanıyor ve yapılandırıyorum. Ben nelerden hoşlanırım? Benim prensiplerim, sınırlarım, huyum suyum neler? Alışkanlıklarım veya meyilli olduğum hallerim, yerler, durumlar, koşullar neler? Beni harekete geçirenler neler? İçimdeki ateşle olan ilişkim ne? Ve o ateş beni nereye doğru götürmek, ne tarafa doğru ilerletmek, hangi yönü e, aldırmak istiyor? Eylemlerimde e, en çok gitmek istediğim yön neresidir? Peki e, tutkumu, coşkumu nereden alıyorum? En önemlisi hayat dediğim denklem ne? Hayat denklemim ne benim? Hayat benim için ne demek? Hayatı nasıl kurguluyorum? Hayatı nasıl yaratıyorum? Hayatla olan ilişkim ne? Öz farkındalığı ve hayatla olan ilişkimi yapılandırdığım, kurguladığım, bulduğum, çözdüğüm yer üçüncü durağım. Daha önce de dediğim gibi burada bizi aşağıya çeken, aslında geliştirmek ve dönüşüm için zorlayan duygu, utanç duygusu. Biraz belki buralara bakmak isteyebilirsiniz kendi içinizde. Nerelerde e, utandırıldığınıza inanıyorsunuz? Belki bir toplum içerisinde daha önce var böyle bir utandırılma halleriniz. Veya utanç duygusunu bedeninizde en çok nerede yaşıyorsunuz? Var mı bununla beraber gelen bir utanç duygusu dedikten sonra gelen bir e, hikaye, bir senaryo, bir hatıra var mı? E, belki aileden gelen bir utanç duygusu var.
Bazı insanlar ki bazı değil aslında çoğu insan ailesiyle ilgili çok büyük utanç duygusu taşıyabiliyor. Sizde var mı böyle şeyler? Biraz bir utanç duygusu üzerinde düşünmek, yazmak, meditasyona oturmak isteyebilirsiniz. Biraz sonra yaptıracağım meditasyon benim. Gene her zaman bildiğiniz gibi kelime bazında gideceğiz. İçimizdeki suyumuza o taşları atacağız ve olmasını istediğimiz kelimeleri içimizde yapılandıracağız ve titreştireceğiz ki e, bizi zorlayarak öğretmek isteyen, geliştirmek isteyeni de aslında e, daha fazla faydalı olan enerjileri içimizde barındırarak, uyandırarak halledebilelim. Şimdilik anlatmak istediklerim, söylemek istediklerim bu kadar. O zaman meditasyonda gelin buluşmak üzere. Güzel, derin, yumuşak nefeslerle rahat bir pozisyona doğru gelin. Oturabilirsiniz, yatabilirsiniz, bağdaş kurabilirsiniz, bacaklarınızı uzatabilirsiniz. Biliyorsunuz artık meditasyona otururken bir şekil biçim aramıyoruz. Önemli olan sizin rahatlığınız, bedeninizin rahat etmesi. Nefeslerle bedeninizi rahat ettirirken bir iki hatırlatma yapacağım. Siz beni dinleyin aynı zamanda. İlki, hayat denklemi üzerinde çalışacağız biraz sonra. Hayat denklemimiz ise arzu, niyet, irade ve kader etrafında dönecek. Yani önce arzularım var. Sonra arzuları belli bir niyet etrafında biriktiriyorum. Bakıyorum benim niyetim ne, bu arzuları yaratmak istediğim niyetlerim acaba neler? Niyetlerime bakıyorum. Sonra irademi kullanarak, irade gücümü kullanarak seçimler, sağlıklı seçimler yapıyorum. İleriye götürüyorum belki daha da veya seçmiyorum o arzuyu. Başka bir şey yaratıyorum. Ve böylece ben yaptığım her seçimle, irademi kullandığım her halimle kaderimi yaratmış oluyorum. Biraz sonra hayatın bu denklemini içimizdeki, üçüncü çakramızdaki, solar plexus'umuzdaki gölümüze taşlar halinde atacağız. Arzu, niyet, irade, kader, dört adet anahtar kelimemiz. Bu birinci hatırlatmamdı. Nefesler alıyorsunuz bu arada değil mi? Rahatlatıyorsunuz kendinizi. Güzel, derin nefeslerle rahat pozisyonda. Evet, harika. İkinci hatırlatmamsa ben kendi kimliğimi, aslında daha doğrusu kimliklerimi tanıdıkça öz farkındalığım artar. Öz farkındalığım arttıkça da özgüvenim ve dolayısıyla cesaretim yükselir. Ve böylece de kendime olan güvenimi onarıp güçlendirebilirim.
Ve güven, özgüven, cesaret hem buradan ilerlemek için hem arzularımı e, tertemiz niyetlerle somutlaştırabilmek için benim en ihtiyaç duyduğum olgudur. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra siz de büyük bir ihtimalle güzelce artık hazırsınız meditasyonumuza. İlk taşımızı, ilk sutramızı, ilk anahtar kelimemizi içimizde titreştirmek üzere çanağımın eşliğiyle arzu. Bir kere daha arzu. Tekrar arzu. Ve son kez arzu. Hadi niyetleri ekelim şimdi içimize. Niyet. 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 İradeye geçiyoruz. İrade. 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 Hadi şimdi kaderimizi yazalım. Kader. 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 Kader.
Ve bir iki dakika sessizliğimizdeyiz şimdi. Ve nefeslerinizi tekrar derinleştirmeye başlayın. Güzel derin nefesler. Ellerinizi, ayaklarınızı oynatarak bedeninizi hissedin yeniden. Bedene gelin. Kocaman bir nefes alıp verin. Ah, belki bir sesle beraber çıkartın o nefesinizi.
Sarının enerjisini uyandırın içinizde. Kendi kişisel güneşinizin enerjisi parlasın, açılsın, uyansın. Artık süresini doldurmuş duygular, özellikle de utanç ve suçluluk duygusu, o kişisel güneşinizin ışığında, ateşinde yansın, dönüşsün. Ve siz pırıl pırıl yolculuğunuza devam edin. Bir sonraki durağımızda buluşmak üzere.